Üniversite Caddesi olmak isterdim.
Makinalaşmak istiyorum.
Burada oturuyorum.
Nelere hoşunuza gidiyor mesela?
Ya bulunduğum site çok güzel.
Anlıyorum.
Has Künefe'nin işletmesini yapıyoruz. Güvenevler Mahallesi olurdum.
Neler var Güvenevler'de?
Has Künefe var burada.
Tatlı yememiş olsak ben ayrı bir şey derdim ama.
Beni daha fazla konuşma, detaylara girelim.
Foruma yakın, denize yakın, her türlü tatlıya yakın, cana yakın, insana yakın. Harika. Güzel bir yer.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Yenişehir'i seviyorum ben. Sen Adana'da da böyle, Mersin'de de böyle. Buralar kardeş şehir.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı.
Dağlıoğlu.
Daloğlu.
Dağlıoğlu.
Daloğlu. Dağlıoğlu.
Mermer Merve, mermer Merve, mermer.
Dağlıoğlu elit bir mahalle mi abi?
Elit mi? Şu çocuğa baksan elite benziyor.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan.
Doğduğum, büyüdüğüm mahalleyi söyleyeceğim. Demirtaş Mahallesi. Gelen turistlerimize de tavsiye ederim.
Genelde hangi ülkeden turistler geliyor?
Suriye diyebilirim. Irak. Artık zaten kardeş gibi olduk, bütünleştik.
Hepimiz.